You know, girl.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yeni bir Wolfteam bölümüyle birlikteyiz.
Bugün e, eskilerin silahları olan S Z beş yüz elli A T ve M C'yi e, M C ile oynayacağız.
Deneme amaçlı bir video çekelim dedik. Umarız silahlar iyidir ve de biz de kullanabiliriz. Evet, ilk kilimizi şöyle. Ya güçlerine baktık da A T M C'den daha güçlüymüş.
Biz de hediye kutusunda duruyorlardı. Baktık ne yapalım dedik.
Böyle kullandık. İki kişi kaldılar. Bu arada arkadaşlar çardak kartal oldu, onu da gösterelim.
Son Asya çarımız.
Daha, daha yeni yaptık. Silahı daha yeni kullandığımız için biraz alışmaya çalışıyoruz. Yani kafalarında.
Kafaya sanırım iki vuruşta indiriyor ama ya da tek vuruşta olabilir.
Ama gayet de yani setlere iki vuruş ama normal iki yüz elli canlılar falan herhalde tek atıyor gibi. Görünürde kimse yok. Bir tane bomba sallayalım.
K S yedik. Hem de çok güzel bir kaza attı.
beş üçlük skorla gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada oynamamızı istediğiniz bir oyun veya Wolf Team'de bir bölüm varsa söyleyin, yani deneme amaçlı oynarız, videolarda gelir. Orada bir adam alamadık.
Şey pusalım bekle. Geliyorlar. Adam direkt buldu. Nerede galiba tek atıyor bu.
Güzel gidiyoruz, on bir beş. Yani silaha alışmak için pek kötü bir skor değil.
Yakaladı. on bire altı gidiyoruz.
Ne oldu? Ha, almışım.
Canı azdı ölme. Burada kafa girdi herhalde, canı azaldı. Çabuk öldü.
Ne oluyor lan?
Arkadan biz meğer bu. Onun bir canı mı kalmıştı göremedik ama.
Güzel gidiyoruz.
İyi silahmış aslında, fena değil.
Yani eskiden çok güçlü silahlardı bunlar. Adam ultimate'le indirdi bizi.
Böyle. on yedide sekiz gidiyoruz. Son sekiz sayı kalmış bizim takımın yenmesine.
sekiz.
Aa, pardon, kırk sayı sanıyorum da.
O adamı göremedim.
Saklansaydım. iki dakika kalmış oyunun bitmesine. Yanda.
Şu an bir sayı öndeyiz.
yirmiye on iki gidiyoruz. Biraz kötüye gitmeye başladı ama.
Şu an otuz dokuz otuz dokuz ve son bir dakika kaldı.
Bir bomba daha var.
İyi bombaya oturdu da. Yok, nasıl ölmez? Şu an bir sayı gerideyiz. Bu oyunu vermiyor, ya vermeyek ya.
Adam biraz izliyor gibi ama.
üç sayı, ilk bir sayı öne geçtiler.
Şu an eşitlik.
Evet.
Şu an öne geçtik iki sayı.
Öne geçtik bir sayı. İnşallah bu oyunu vermeyiz.
Evet. Evet, e, evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Oyunu da aldık, krallığı da aldık.
Umarız sevmişsinizdir. Değişik bölümler için değişik bölümler için yorum atmanızı